Buyur. Abi yol açın. Tamam da bir çık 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 abi. Ayla boş yere.
Cümleten selamünaleyküm.
AK Parti seçim büromuzda bizi ziyaret eden saygıdeğer siyasetçilerden, AK Parti kurucularından Sayın Zülfikar İzol'un, ondan sonra da Urfa Teşkilatı'nın kurucularından ve yine Siverek İlçe Başkanlığı kurucularından milletvekilimiz Zülfikar İzol'un kardeşi. Zor süreçlerde elinden gelen çabayı sarf eden Zülfikar İzol ve kardeşleri Cihan İzol ve ailesine çok teşekkür ediyoruz. Partiye verdiği desteklerden dolayı minnetlerimi sunuyorum kendilerine. Burada oldukları için teşekkür ediyorum. Bizlere güç ve kuvvet verdiler. İnşallah önümüzdeki süreçte zaferle ve yüzümüzün akıyla bu seçim sürecini başarıyla tamamlayacağız. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bugün burada bulunmamın nedeni Sayın Ali Murat Bucak'a destek amaçlı bulunmaktayım. Çok değerli kirvem Ali Murat Bucak otuz bir Mart seçimlerinde inşallah hep beraber zaferle çıkacağız. Ancak şunu da ifade etmek istiyorum. Ben AK Parti'nin kurucu ilçe teşkilat başkanıydım. iki bin yılından beri aynı şekilde partime ayrılmadan devam etmekteyiz. Ve bu nedenle İzol Aşireti Reisi Zülfikar ağabeyimin bana verdiği talimat üzerine ben şu anda hem şehir merkezinde, Siverek şehir merkezinde ve kırsal alanda çok değerli akrabalarımla birlikte ve dostlarımla birlikte AK Parti gücüne güç katarak gece gündüz çalışmaktayız. Benim için en önemli bölge Siverek olduğu için yoğunluk çalışmamızı burada sürdürmekteyiz. İzol Aşireti ağası Cihan İzol olarak ben Zülfikar abimi temsilen Siverek'te ve Urfa'da bulunmaktayım. Onun bana verdiği talimat üzerine var gücümle çalışmaktayım. İzol Aşireti Zülfikar İzol ağabeyimin de bana ısrarla var gücünle gece gündüz çalış. Ben de o talimat doğrultusunda ve Sayın Bakanımız Bekir Bozdağ'ın önderliğinde hep birlikte, hep beraber ve Bucak aşiretiyle birlikte ve diğer aşiretlerle birlikte çalışmaktayız. Benim sadece İzol aşireti ağası değilim.
Ben burada dostlarımın, bütün herkesin hem ağası olarak hem de bir hizmetkar olarak çalışmaktayız hep birlikte. Ancak şunu yine tekrar belirtmek istiyorum. Asıl aşiretim Siverek'tir ve Siverek ilçesiyle gurur duymaktayım. Bütün Siverek halkına şimdiden hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.